Yani aşk olsun Okşan. İki maaş aldın, ertesi gün istifa ettin. Bu senin yaptığın iş ahlakına uyar mı hiç?
Senin evli olduğun halde benimle takılman ahlaka uyar mı İsmail?
Canım, o başka, bu başka. Neyse, niye çağırdın beni buraya?
Seni özledim.
Nasıl? Beni mi özledin?
Ay 2 haftadır ne kadar mutluydum sana anlatamam. Ay bir de parayla saadet olmaz derler.
Senin paran bitti galiba.
Yani öyle de denilebilir de aslında seni özledim.
<laughs> Gül gibi iş bulmuştum sana. Ne güzel asistanlığımı yapacaktın da.
İstifamı geri almak istiyorum İsmoş. Herkes ikinci bir şans hak eder yani.
Okşancığım, o tren kaçtı.
Keşke o treni yakalasaydık da içinde ne yolculuklar yapardık. Ah, ah. İsmoş.
Düşündüm da belki istifa mektubunu geri alabiliriz de. <laughs>
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.